Arkadaşlar, şimdi bizim video çekir. Bakalım kimler gelecek. Kimse de yok ki fazla.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the
Arkadaşlar yükleniyor.
disillusion, disturbing outside. Maybe it's time we turn the tide.
Yok.
Fire and water combine make steam.
Kendi şeyini.
Wind and earth can make the strongest quake. The best of us becomes a team. It'll only be too easy to see. Nothing, no nothing, nothing,
Arkadaşlar yine yeniden diğer videolarımı da işleyin.
no nothing,
Gösterdim hileli yerlere kayıt edin.
nothing's getting in our way.
Onları vurduğunuzda arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz.
Abi bazı Berat.
Ben sesimi kapatmadım. Arkadaşlar burada hile basit bir yerde. Ya çok basitti. Arkadaşlar aldım. Hileyi bulamasam bile. Yo, vurdamadı arkadaşlar. Hilenin şey hatırlayayım nerede olduğunu da. Aha arkadaşlar. Aha bura. Aleykümselam. Ben bunu şimdi ne yaptım? Nerede bu? Bu benim evimde mi değil mi? Ha.
Ama hileye. Arkadaşlar hile biliyor bu. Benim işim bitti. Karşılama. Ya bekle bekle. Hilenin yerini buldu sanki, gösterdim dördü. Lan benim yayın arkadaşım olabilir mi bu? Pusuya. Nerede bu? Lan arkadaşlar beni like etmeyi unutmayın. Ben bunu aldım şimdi. Yak şimdi. Ben buna pusu kurutam. O bekle öldüreyim de. Ya arkamı geçiyor. Ara ara. Lan hızlı koşmaya çalışın ha. Arkadaşlar bu be sanırım beni yenecek. Ben altıyım.
Arkadaşlar A F K. Arkadaşlar buna bir tava gider. Bir tava gider vallahi. Tava da öldürdüm ben bunu. Tava da. Şansıma bak. Arkadaşlar yumrukta tek attım. Hilenin yerini tekrar göstereyim. Bak sura. Arkadaşlar unutmayın diye. Abone like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Yorumlar kısıtlamasına yazabilirsiniz. Arkadaşlar buna yet silahlarımı atayım ben. Arkadaşlar tava da öldürdüm için. Arkadaşlar kendi intikamımı aldım ben bundan. Arkadaşlar burada çekemedim müdüre. Ben buradan çekeceğim adamı. Bakın işleyin. Hop. Ba. Harekete çekerim. İntikamımı aldım. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hani video daha iyi oldu diye. Bir de bunu çekeceğim. Hoppa. Tavamı verin bir bana. Hareketle çektim iki tane. Fazla çekmedim. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar kendisini yendin ya da oyundan çık. Arkadaşlar korktu benden. Çıktı oyundan. Hilenin yerini buldu sanki gördü. Çıktı hemen korkusundan. Hadi. Ya dirse. Şeydi. Oo çok başarılı hareket yaptım arkadaşlar. Bunu hızlı öldürdüm ben arkadaşlar. Buradan attım. Hoppa. Bir, iki, üç.
Allah'ım çok sağ ol ve buradan alkışlar çekeyim. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yapsam? Heh, bunu yaptım. Bunu yaptım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar keşke afak olmasa da öyle tava atmak isterdim valla. Ama bunu çekmek istiyorum. Şişin. Arkadaşlar çok eğlenceli. Arkadaşlar buna çek hasarı attım. Ya böyle attı ama ben burada niye atmayayım, çekmiyorum. Bakın işleyin. M dört de mermişim doldurayım. Bakın tava da atayım. Arkadaşlar tavayı abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hilenin yerine çekler düşlerden şişe arkadaşlar unutmayın lütfen. Abone like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim hilem burada buldu. Burada araçlar işaretledim yere. Arkadaşlar bakın vuracağım şimdi. Arkadaşlar karton attım buna. Hop. Ben buna tam karton attım ama of. Arkadaşlar bu son şeyini yumruk da attım. Abone like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar ben yendim, adam çıktı korktu. Söyleyeyim size ben kırk o yedi. Arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz nasıl oynadım diye. Arkadaşlar görüşürüz.